Hatice Altınkaya, Yoldereliyim. Aslı Yoldereliyim yani, köyün içindeyim. Böyle ızdırap görmemiştim ben böyle. dokuz liradan çay alıyor. yedi lira adamlara veriyoruz. sekiz dokuz lira bunu yemeğidir, arabasıdır. Kaç lira olacak? He? Böyle bir şey olur mu? Yandık, piştik. Bir haftadır böyle çekiyoruz. Tam bir haftayı geçti. Gözüm kör olsun. Bıktık, bıktık. Çay, çay kökünü çekeceğiz. Ne yapalım? Ne yapalım? Sen söyle ben yapayım. Olmuyor da olmuyor. Böyle bir şey olmuyor. Tam ızdırap zamanı. Özeller saat sekizde geliyorlar. İnsanlar yataklarda kalkıp gidiyor. Yazık, günah değil mi? Özel kafasına göre on bir lira. on yedi lira burada devlet. O on bir lira. Aşağıda dokuz lira. Hangi birisi, hangisini yapacağız? He? Adamlar günde on tane ekmek alıyorum ben. on tane ekmek. Çok şeyler diyeceğim ama vallahi da billahi bıktım, bıktım.
Çok sıkıntılı, özeller almıyor, fiyatı düşürdü, millet mağdur oldu, üretici çok kötü oldu. Adalet yok, düzen yok, insanların psikolojisi bozuldu. Vay halimize. Allah yardımcımız olsun. Özeller peşin dokuza düşürdüler. Mümkün değil, işçiye veriyor zaten yedi lira.
Ben Fatma Aksamaz. on günlük çayı çuvalın içinde çürüdü, evin arkasına götürdüm, gübre yapacağım. Ben ne yapayım daha? Özel yok, alim yok yavrum, bu ne olacak? Aç susuz sokaklara düştük. Fiyatlar düşürmüş, dokuz liraya düşürmüş özeller. dokuz lira işçi istiyor sekiz milyar. Yemeğe veriyorum, arabaya veriyorum, bana dursun yüz lira para düştü ya. Böyle bir şey olur mu ya? Ya da kökünü kaldırsınlar bunu ya. Gerçekten ya. İnanamıyorum ya, çok kötü yorulduk.
Liradan çay alıyor o işçi. İşçiye mi verelim? Abi ben bugün çıkamıyorum. on metre yere bir milyon para verdim. Ne yapalım biz, ne yapalım? Ne, ne, ne iş yapalım? Adam buradan oraya çıktı, on metre yere çıktı, on milyon, bir milyar para aldı. bir milyar da buradan aşağı verdim, iki milyar. Çay yerinde bıraksam daha iyi olur. Çay yerinde bıraksam daha iyidir.
Ya burada nasıl anlatalım size bilmiyoruz yani. Benim çay şurada, üç günlük çay. Şimdi gideceğim, ekspere yalvaracağım. Yani kontenjanımdan fazlasını alacak mı almayacak mı onu da bilmiyorum. Yarın ar- e, özel sektörün arabası gelecek mi o da belli değil. Artan çay yani tekrardan yerine sereceğim. Tekrardan kurutacağım yani. Burada yanacak, bitecek, eriyecek. Ben burada esnafım, marketçiyim. Aynı zamanda büfe işletmecisiyim. İnsanlar de, e, peşin para çay satardı. Gelirdi tost yaptırıyorlar iş, işçilere. Bize ödeme yaparlardı. Yani onu bile yapamıyorlar artık. Biz her türlü sıkışmış durumdayız yani. Bu sene böyle bir şey görmedik.
İsmim Recep. Bahçede çay üretiyoruz ama devletimize veremiyoruz, çayı satamıyoruz. Hepsi bu kadar. Şekilada gözüktüğü gibi. Devlete ait olan yer kapılarını kapatmış zaten. Sadece günlük yüz kilo verebiliyorsun. Gerisi ne yaparsan yap diyor. Aklı olan anlar, o tabeladan her şeyi çıkartır.
On üç buçuğa satmaya çalışıyoruz, olmuyor.
Tanrıkulu gelecek, bu çaylarımızı alacak. İnşallah bugün, bugün olmazsa yarın.
Ya ben hiçbir şey demem. Demeye gerek yok ki ya, her tarafı ben almıyorlar, kasten almıyorlar. Devlet de kasten almıyor, dün kapalıydı. Özeller de kasten almıyorlar. Bu başka bir şey yok. Bilinçli bir şey. Fabrika, ta Maradit'ten çay geliyor, Kareli'ye, Ofa. Buranın çayı ne Kareli var ne Of var. Başka bir şey yok.